Herkese mutlu akşamlar. Ben Gıda Mühendisi Fatih Efe. Bugün uygulamalı ürün maliyet hesaplarını, üretim planları konusunu işleyeceğiz. Excel tabanlı. Aslında bu programlarla alakalı birçok program var. Mesela S A P'de de bu programlar geçer. Foodsoft'ta, M R P'de, C P A C gibi bazı paket programlar yine bu temel teşkil etmek üzere yapılmıştır. Tabii bunların üzerine çok fazla farklı konular da eklenerek farklı paket programlar haline getirilmiştir. Ama bu programın ben bir bölümünü anlatacağım. Tamamı mesela Foodsoft gibi, M R P gibi, C P A C gibi programların tamamını içeren bir konu. Fazla vakit kaybetmeden dilerseniz ekran paylaşımıyla konumuza geçelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, Excel tablomuz burada. Sistemimiz çok detaylı ancak ben bugün size sadece üretim, ürünler, reçete ve maliyetleri nedir, nasıl hesaplanır, girdileri nedir bunlardan bahsedeceğim. Az önce canlı yayında birçok arkadaşımız katıldı. Yüze yakın arkadaşımızı aldık. Orada canlı yayında kayıt yaparken bir hata yapmışız. YouTube'a yükleyecektik. Sırf YouTube'a yükleyip diğer meslektaşlarımız ya da sektördeki arkadaşlarımız faydalansın diye tekrardan bu konuyu ele alıyorum. Konumuza başlayalım. Bir üründen söz ediyor isek ham maddeden söz etmemiz gerekir. Ürünü oluşturan ham maddelerdir, yarı mamullerdir. Öncelikle ilk sütunumuz, ilk sayfamıza ham maddelerimizi belirleyip yazıyoruz. İşte buradaki örnek ham maddelere bakacak olursak ayçiçek yağı, ayran, balık, barbunya, buğday, bulgur, çay. Mesela e, ayran, ayranın ham maddesidir aslında. Bu gibi ürünler direkt kendisi oluyor. Hem ham madde hem ürün oluyor. Ama ayçiçek yağı birçok yemeğin, birçok ürünün ham maddesidir. Burada örnek e, programımız toplu yemek üzerine yapılmış fakat bu sistem ister sucuk, salam, sosis, jambon, ister dondurma, ister çikolata sanayindeki ürünler olsun her birini karşılayacak mantığa e, dayalıdır. Evet kıymetli arkadaşlarım, ikinci bölümde menü reçetelerimiz var. Ee, yani menü seç dediğimiz kısımda reçetelerimiz var aslında. Yüzlerce yemek menüsü var. Dediğim gibi buraya salam, sucuk, sosis veya çikolata veya makarna yapımının ham maddelerini içerecek şekilde reçeteler elde edip yazabiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi Burada bir örnek alalım. Menümüz gördüğünüz üzere e, ürünlerimiz burada yazılı. Birçok yüzlerce ürün var. Buradan biz birkaç ürün seçelim. Örnek mercimek çorbayı seçelim. Ben de bu arada gözlüğümü takayım. E, yaş tabii ilerleyince gözlük takmak zorunda kalıyorum. Mesela mercimek çorba. Bir menü yazalım. Et sote olsun peşine ya da ne bileyim hiç fark etmez. Hadi et sote olsun. Et sote. Et döner olsun. Şehriyeli pirinç pilavımız olsun. Şehriyeli pirinç pilavımız. Ayranımız olsun. Hem ürün hem ham madde olan ayranımız olsun. Ayran. Evet. Ne olsun başka? Ekmeğimiz olsun. elli gramlık rol ekmekler var ya, onlardan olsun. Bir de suyumuz olsun. Su. iki yüz elli cc suyumuz kafi. Arkadaşlar bu menü diyelim ayın birinin menüsü. Her bir gün için bu işi tekrarlıyoruz. Birinci günün menüsünü yazdım. Bakın burada da günlerimiz var. Ama ben bugün günlere girmeyeceğim. Günlere stok etmeyi anlatmayacağım. Sadece bir ürün, ürünler grubunun maliyeti nasıl hesaplanır bunu anlatacağım. Gördüğünüz gibi özel ürünlerimizi seçtik. Bu ürünleri bakın menü seç dediğimiz işin esprisi burada. Reçetelerimizden menümüzü seçtik. Burada menüyü seçip ikinci sütunda, ikinci sayfamızda ne yazıyor arkadaşlar? Bunu kopyalıyoruz. Menü yapıştır. Yani adı üstünde gayet basit anlaşılır. Menüyü buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırırken formüller olduğundan dolayı Excel'e şu bölgedeki e, efendim bazı formüller gelmesinde sorun oluşuyor. Onu da şuradan alıyoruz. Bakın aşağı giderseniz basitçe kopyala diyorsunuz. Buradan şuraya formül olmayan yerlere geçebilirsiniz de yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdığımız zaman formül gelmiş oluyor. Artık bundan sonra gramajımız belli. Yani ürünümüz belli. Ürünümüzün içeriği yani gramajları, ham madde gramajları belli. Bakın burada önceden yapılmış. Sizler bu ham madde gramajlarıyla şurada oynayabiliyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki benim et dönerimde e, kemikli sığır etinden yüz seksen gram değil de iki yüz gram olmalı. Alakart yapıyorum ben, iki yüz elli gram olmalı. Ya da yüz elli gram olmalı. Ben safisini yüz gramdan vereceğim. yüz elli gram olsun, kemik firesi düşsün diyorsunuz. Buradaki gramajlarla oynayabiliyorsunuz. Ancak bu sistemde şu gri olan veya boyalı olan yerlerle oynamıyorsunuz. Oralarda formül var.
Formülü bozarsanız sisteminiz gider. Çok kıymetli arkadaşlarım, bununla beraber aynı zamanda reçetelerin en alt sayfasına gelip yeni bir ürün açıyorsunuz, açabiliyorsunuz. Yine burada ham maddeleri yazıyorsunuz. Ham madde yazdığınız kadar bakın ürün yazıyorsunuz. Karşısına ürün yazıyorsunuz. on ham madde varsa on tane ürün tek, tekerrür ediyorsunuz. Sonra orada formüller var. Bu formülleri de çekip aşağı uzatabiliyorsunuz. Yani şu, şu şekilde uzatabiliyorsunuz. Ama biz o, oraya girmeyelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Ya da öyle bir ürün olsun ki mesela şuraya yazıyorum. Yine ayçiçek yağı yazalım. Bakın arkadaşlar, ayçiçek yağı. Bir konuya daha dikkat çekmek istiyorum. Ham maddeleri büyük ve İngiliz karakterlerle yazıyoruz. İngilizce, çünkü bilgisayarlar biliyorsunuz bunlar açık. Ama ürünü Türkçe karakterlerle yaz yazıyoruz. Program buna göre ayarlı. Şuradan hemen bir e, formüllerimizi uzatıyoruz. Hatta birkaç uzatalım da değerli arkadaşlar farklı ham maddeleri de yazmış olalım. Ayçiçek yağı olsun. Bir tane daha uzatalım. Sığır eti, bakın büyük harflerle yazıyoruz. Sığır eti ve şeyle yazıyoruz. Sığır eti uzun but. Bir de e, bunların gramajlarını yazıyoruz. Ayçiçek yağı sıfır virgül sıfır yirmi, yirmi gram ayçiçek yağımız olsun. Sığır etimiz sıfır virgül yüz kırk olsun. yüz kırk gram demektir. Kilo cinsinden yazıyoruz. Bu kilodur. Bu burası kilogramdır. Burası litredir. Bunlar büyük yazıyoruz. Ben caps lock'u açmayı unuttum. Bakın hemen sığır etini yazdığımız zaman birim fiyatı geliyor buraya. Burada formül var çünkü. Bunu silerseniz kaç gram olduğunu ürüne yansıtacağı maliyeti de siler. Silelim. Bakın gitti. Tekrar yazalım. sıfır virgül on dört olarak tekrar geldi. Bir de Y, Y, Y diye ürünümüz olsun. Bakın Y, Y, Y ürünümüz gördüğünüz gibi çıkmadı burada. Ne yapıyoruz? Y ham maddesini oluşturuyoruz. Gelip en alta burada. Bakın burada bütün ham maddeler A'dan Z'ye var ama olmayan ham maddeler içinde yer ayırdık. Sadece hal malzemelerini, meyve sebzeleri en aşağıya buraya ayırdık. Ayrı yazdık. Şimdi Y ham maddemiz yoktu. Y ham maddesi geldi. Y, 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 üç Y. Bu kilogram olsun yine dilerseniz. Kilogram, birimi kilogram olsun. Fiyatı da on lira olsun. Kolayca görelim.
Hemen görüyoruz ki on lira buraya yansıdı. Ve sıfır virgül yüz gramda miktar olsun. Gördüğünüz gibi bir lira hemen yansıdı. Ürünümüze de X X X ürünü yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi e, ne kadar ham madde varsa o kadar da ürünümüzü açtık. İşte ham madde bu kadar basit bir şekilde açabiliyoruz. Hem reçete açmayı öğrendik hem de ham madde açmayı öğrendik değerli arkadaşlar. Gelelim kaldığımız yere. Buradan menümüzü seçtik. Şuradaki butondan menümüzü seçtik. Buraya yapıştırdık. Daha sonra ihtiyaç planına tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Hiçbir ihtiyaç maddesi atmadı. Neden? Çünkü biz kaç kişiye üreteceğimizi yazmadık. Buraya bin kişiye üretelim. bin. Evet arkadaşlar, bin kişiye bunu üretelim. Tabii kopyalayalım. Hep her birine bin kişi. Aslında isterseniz bazılarına bin, bazılarına beş yüz ürettirebilirsiniz. Ama fark etmez. Mesela et döneri bin iki yüz elli diyebilirdiniz. Bunun gibi. Şimdi gördüğünüz gibi ihtiyaç planında bazı ham maddelerin ihtiyacının olduğu size geldi. Ve on bin liralık bin kişiye bu menü üretilir. on bin liraymış bin kişiye üretirseniz bunu. Ben diyorum ki ihtiyaç miktarlarında bana sıfırları gösterme. Buğdayla, bulgurla, çayla işimiz yok. Biz bunları gösterme. Buradaki sıfırı tik e, kaldırıyoruz tikini. Ve sadece ihtiyacımız olan ham maddeler gelmiş oluyor arkadaşlar. İşte böylelikle on bin liralık e, ham maddemiz neler? Bunlar olduğunu neye göre? Detayda burada. İşte her birinden tuz geliyor. Bakın tuz burada var, burada var. Hepsini topluyor. Mesela tuzu buraya toplam miktarını getiriyor. dokuz kilo tuza ihtiyacımız varmış bu bin kişilik menüde. Bu dokuz kilonun et dönerden gelen kısmı üç kilosu et dönerden geliyor. Gibi. Burada detayı var. Burada toplamı var, özeti var. İşte bu, bunları bir günün menüsü diyelim, ayın üçünün menüsü. Şu ihtiyaç planının menüsünü alıp sol tarafa, ilerleyen dönemlerde anlatacağız bu dersleri. Şu sağ, sol tarafa ise sol taraftaki şu komplesini, buranın komplesini, bakın menü yapıştırın komplesini hangi günün menüsüyse oraya yapıştırıyoruz şuraya sarı olan bölüme, şuradan başlamak üzere. İhtiyaç plan kısmında şu iki, sadece iki kısmını, yani şu ham maddeli birimini alıp diyelim ayın üçünün menüsüydü bu. Şu iki kısma yapıştırıyoruz. Böylelikle bu ayın ikisi olmuş oluyor. Daha sonra tekrar şu bize hepsini göster diyoruz. Artık ayın üçüne geçeceğiz mesela menüde. Ve menümüzü de burada siliyoruz. Beyaz kısımları.
Beyaz kısımları siliyoruz. Arkadaşlar diğer kısımları silmiyoruz. Çünkü oralarda formül var demiştik. Çünkü burayı her bir gün için ayrı ayrı çalıştıracağız. İhtiyaç planı çalıştıracağız. Yine aynı mantıkla biz e, buradan menümüzü seçiyoruz. Bakın şurada butonlar var ya. Buradan aynı mantıkla menümüzü seçiyoruz. Ondan önce bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şurada maliyet çalışma tablomuz var. Burada günlerimizi yazabiliyoruz. Örneğin yine buradan seçelim. Mercimek çorba, her dana haşlama. Bakın burada maliyetleri çıkıyor. kırk dokuz kuruş. Efendim dana haşlamayı algılamadı. Neden? Çoban kavurma diyelim. Çoban kavurma sekiz lira. Efendim e, Y Y Y pardon X X X ürünün adı X X. X X X ürününü yapalım. Bakın yedi lirada X X X ürünüymüş. Biz bunu açmıştık değil mi? Ama ham maddeden Y ham maddesini kaldırırsak o yedi lira e, düşecektir. Çünkü bir ham maddesini tanımıyor artık. E, menü seçten de X ürününün tamamını kaldırırsak arkadaşlar, bunun tamamını kaldırırsak Y, Y, Y ürününü gördüğünüz gibi tanımlıyor. Neden dana haşlamayı tanımadı? Demek ki dana haşlama ürünümüzde tanımlı değilmiş. Bunu da tanımlayabilirsiniz. Bunu da örnek olarak gösterdim. Ama et sote deseydi onu tanımlardı. Ama ben dana haşlamanın olduğunu sanıyordum. Şuradan e, bakabiliriz. Tekrar bütün şeylerimizi seçelim. Ürünlerimizi seçelim. Şuraya gel, gel tekrar gelirsek bakın on yedi lira bu üç e, yemeğin maliyeti. Çoban kavurma sekiz, et sote sekiz. Ama biz genelde buraya ne yazarız? Yardımcı yemek yazarız. Şehriyeli pirinç pilavı diyelim. Daha mantıklı olsun. Bir de ayran ekleyelim. Ayran ekleyelim. Gördüğünüz gibi on liralık bir menü yazmış olduk. Ekmeğe suyu hariç kırk dokuz kuruş, elli kuruş yani yaklaşık mercimek çorba, sekiz lira on beş kuruş çoban kavurma, yetmiş sekiz kuruş şehriyeli pirinç pilavı, doksan beş kuruş ayran. Tabi bunlar gün, tam güncel fiyatlar değil ama yakın fiyatlar güncele. E siz bunları ham maddelerden fiyatlarımızı güncelleyerek revize edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi menü seçteki dediğimiz yere geldik. Bakalım dana haşlamamız gerçekten de yok muymuş? Evet.
Et haşlama varmış arkadaşlar, pardon. Demek ki dana haşlama değil de et haşlamayı seçmemiz gerekiyormuş orada. İsim değişmiş. Mesela bakalım et haşlama kaç liraymış? Yaklaşık çoban kavurma gibi olur. Et haşlama. Gördüğünüz gibi sekiz otuz altı. Çünkü et haşlama çoban kavurmaya göre daha safi etten oluşuyor. Böylelikle hem buradan hızlı bir şekilde maliyet hesaplayabiliyoruz. Buradan hem maliyet hem de ihtiyaç planını sırasıyla anlattığım menüden seçip menüyü menü yapıştıra ve ihtiyaç planına yansıtacak şekilde öğreniyoruz. Önemli bir konu daha burada nedir? Diyelim ayçiçek yağı depomuzda yüz elli litre var. yüz elli litre depomuzda var. Kaç liradan almışız? Bunu on liradan almışız litresini. Tamamen atıyorum arkadaşlar. on liradan almışız. Daha sonra yüz litre satın almışız. yüz litre satın aldık. Kaç liradan? Çok fazla zam geldi. yirmi liradan. O zaman biz bunun fiyatına ne diyeceğiz arkadaşlar? Son gelen yirmi lirayı mı dememiz gerekir? Yoksa eski fiyat on lirayı mı dememiz gerekir? Önce envanterini buluyoruz. yüz elli litrelikten kaç liralık ürün var? O yüzden on çarpı yüz elli diyoruz. Demek ki burada bin beş yüz liralık envantere sahip bir yağımız depomuzda varmış. Daha sonra iki yüz yirmi çarpı yüz litre iki bin liralık daha malzeme almışız. Totalde ne olmuş arkadaşlar? Totalde üç bin beş yüz liralık envanterimiz oluşmuş değil mi? yüz elli litresi depomuzda vardı. yüz litresini aldık yirmi liradan, on liralık malzememiz yirmi liraya çıktı. Ama birim fiyatı ne olur? Buranın toplamı da değerli arkadaşlar iki yüz elli litre olur. Yani elimizde iki yüz elli litre yağ var. üç bin beş yüz lira değerindeymiş. O halde eşittir üç bin beş yüz bölü iki yüz elli litre derseniz bir litresinin fiyatını on dört lira olarak belirler ve buraya yeni fiyatı yazarız. Bir de elma, bu yağ. Ayçiçek yağı. Bir de kıymetli arkadaşlarım elma olsun. Küçük harflerle yazıyorum, kusura bakmayın. Elma depomuzda hiç yok. Kilogram. Ama dört liraymış elma önceden. Şimdi ise yüz kilo almışız. Kaç liradan?
yüz kilogram almışız. Kaç liradan olsun? beş liradan almışız değil mi? Bunun envanterine falan bakılmaz. Çünkü depomuzda hiç yok. Direkt elmanın fiyatına beşi yazarız. Böylelikle stoklu ürünlerle stoksuz ürünlerin fiyatının nasıl olacağını da buradan sizlere anlatmış oldum. Aklınıza takılan sorular olursa WhatsApp gruplarımıza eklenmek isterseniz bu bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. WhatsApp gruplarımızdaki özellikle gıda mühendisi meslektaşlarımızla veya çok ihtiyacı olan değerli kardeşlerimizle, abilerimizle paylaşıyoruz. E, şayet ihtiyacınız olursa WhatsApp gruplarımıza mesaj atın. WhatsApp gruplarımıza eklenmek isteyin. YouTube sayfamıza abone olun. sıfır beş yüz otuz iki WhatsApp gruplarımızın numarası sıfır beş yüz otuz iki iki yüz otuz yedi altmış dokuz sıfır iki kıymetli arkadaşlarım. Bunu da biraz daha büyütürsek size numaramızı, WhatsApp numaramızı, WhatsApp grup numaramızı göstermiş olalım. Bugünlük bu kadar. Kıymetli dostlarım, herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı hayatlar dilerim. Görüşmek dileğiyle. Ben Fatih Efe, Gıda Mühendisleri Derneği Genel Başkan Yardımcısıyım ve aynı zamanda Sağlık Bakanlığı'nda ihalelerde, ürün kontrolünde görev yapmaktayım. Görüşmek dileğiyle.